Şimdi sizlere e, Voki ile avatar oluşturmayı e, göstereceğim. Aynı zamanda bu avatarı e, konuşturabiliyorsunuz da. E, ister yazarak ister konuşarak e, bir şeyler söylüyorsunuz. O da onu tekrar ediyor. Evet, öncelikle Google'ı açıyorum. Bilgisayarda da yapabilirsiniz, telefonda da yapabilirsiniz. Uygulaması da var ama ben web sitesinden yapacağım. Voki yazıyorum. Giriyorum. Evet, sitesi bu şekilde açıldı. Bakın, try it, it's free diyor. Ona tıklıyorum. Evet. Tıklıyorum. Açılmasını bekliyorum. Evet, şimdi açıldı. Ee, bilgisayarda yaparsanız tabii daha rahat görürsünüz. Ee, daha iyi olur. Ama telefonda da yapılabiliyor. Ee, şurada bakın yan tarafta men, e, menüler var. Ee, çocuk var. Ee, kıyafet var. Arka plan resmi var. Renkler var. En altta da ses işareti var. Şimdi sırasıyla onlara bakacağız. Ee, buraya istediğim karakteri seçebiliyorum. En baştaki çocuk e, şekline tıklıyorum. Bakın e, birçok seçenek var. Şu oklar var üstte ve altta. Hmm, onlara tıklayarak e, ilerletebiliyorsunuz ya da parmağınızla da ilerletebilirsiniz. Bakın bir tane seçiyorum buradan, bir tanesine tıklıyorum. Yan tarafta başka seçenekler çıkıyor. Yıldızlı olanlar ücretli oluyor. Ee, yıldızsız olanları tercih edersiniz. Onlar ücretsiz. Bakın buradan seç, e, şu, e, ikinci sıradan bir şey seçtikçe onunla ilgili diğer sırada da bakın seçenekler çıkıyor. Mesela bir tane seçtim rastgele. Ee, sonrasında ikinci sıradaki tişört ve şapkanın olduğu yere tıkladığımda e, yine buralardan da eklemeler yapabiliyorum. Kıza bir tane şapka giydirdim mesela. Ee, bakın çok fazla seçenek var. İşte gözlük taktım. Siz yine buralardan istediğiniz farklı şeyleri yapabiliyorsunuz. Sonra üçüncü sıradaki resim şekline tıklıyorum. E, bu sefer arka planda da bakın. Yan tarafta yine bakın e, seçeneklere tıklıyorum. Çok fazla seçenek var. Ona uygun olan da e, bana hani hangisi uygunsa onunla ilgili resimler seçiyorum.
Artık bu tamamen size kalmış çocuklar. Arka planı seçmek. Ee, şöyle uçak seçtim. Yani rastgele bir şeyler seçiyorum şu an. Siz kendi isteğinize göre farklı şeyler yaparsınız. Palet şeklinden de isterseniz renkle ilgili e, değişiklikler yapabiliyorsunuz. E, buradan şekli seçiyorsunuz ve değişiklikler yapabiliyorsunuz. İşte dudağında değişiklik oldu. Ee, ne bileyim. Mesela dudağını boyuyor şu an. Yukarıda bakın seçenek, gözünü seçtim. Şu üst kısımda bakın dudak, göz, el şekilleri var. Mesela mavi yaptım. Ee, eli seçiyorum. İşte ten rengini hani uygun yapabiliyorsunuz. İşte saç mesela sarı yaptım gibi. Yani buradan değişik seçenekler oluşturabiliyorsunuz. En sonda da sese tıklıyorum. Sese tıkladığımda da bakın şurada e, Turkish seçili. Bakın şu kısımda şu an tıkladığım yerde burada diller var. Dil seçeneği var. Ben Türkçeyi seçtim. İşte mesela İngilizce derslerinde de kullanabilirsiniz İngilizce seçip. Yan tarafında da bakın Türkçe isimler veriyor. İsterseniz buradan bir isim de seçebilirsiniz. Ee, sonrasında ise bakın mikrofon şekli ve e, şu T, üstünde T işareti olan bir şekil var. E, isterseniz buraya söyletmek istediğiniz şeyi yazabiliyorsunuz. Mesela merhaba dedim. E, bunu yazarak söyledim. Ya da mikrofona tıklıyorsunuz ve kırmızıya bastığınızda kayıt da yapabiliyorsunuz. Merhaba arkadaşlar. Tekrar bastım, durdurdum. Evet, şu an bakın sesimi kaydediyor. Evet. Merhaba arkadaşlar. Evet, kırmızıya basıp tekrar durdurun söyledikten sonra.
Hmm. Şu an sesimi kaydetmekte bir sıkıntı yaşıyor. Bir dakika, baştan. Şöyle bir yazıyla yapalım. Merhaba. Mesela buraya bir şiir yazıp şiir okutabilirsiniz. İşte bir atasözü söyletebilirsiniz. Herhangi bir şey söyletebilirsiniz. Ee, buraya mesela merhaba dedim ve ekranda herhangi bir yere, şu yan tarafında küçük bir ok var. Oraya tıklıyorum. Sonra bakın oluşturdum ve e, şuradaki e, play tuşuna basıyorum. Evet, bakın yazdığımı söyledi. Ee, bir de kendi sesimi kaydedeyim. Merhaba çocuklar. Bir dakika, bir yerde bir hata veriyor. Evet, tekrar yapıyorum. Şöyle herhangi bir yere tıklayayım, tekrar açıyorum. Merhaba. Umarım bu sefer yapacak. Evet, e, şu anda bir hata verdi ama siz mikrofona dokunarak da e, tıklayarak da kendi konuşmanızı kaydedebiliyorsunuz. E, bu kadar. Ekranın herhangi bir yerine şuradaki oka tıklıyorum ve bu kayboluyor. Bakın oraya yazdıklarınızı zaten okuyor. Sonrasında bakın e, ekranın alt kısmında Save, Save yazıyor. Oraya tıklıyorum. Save diyorum. Ve e, kaydetmiş oluyorum. Ve istediğim e, birine de onun linkini e, gönderebiliyorum. E, bir dakika. E, yazı yazayım şuraya. Evet. E, şuradan save diyorum. Bakın burada save dedikten sonra şuraya e, karakter name diyor. Buraya kendi isminizi yazabiliyorsunuz. Ben şimdi rastgele bir şeyler yazıyorum. Ya da ne yazalım? Voki diyeyim. Şu an benim Voki'm olduğu için save diyorum.
Evet, şu an hmm, oluşturmuş oldum. Bakın. Şunu kapatıyorum. Ve bakın artık benim Voki'm şu an oluşturmuş oldum. Peki bunu e, birine göndereceğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Şu üzerinde yıldız olan kısımlar ücretli. Onun dışındaki e, şeylerle e, gönderebiliyorsunuz. Mesela şu işarete basıyorum, zincire benzeyen link işareti. Ona tıklıyorum. Bakın alt kısmında copy U R L kısmı çıkıyor. Ee, buradan da copy U R L diyorum. Bakın şu onun linkidir. Bu kopyalandı ve işte WhatsApp üzerinden e, ya da mail yoluyla istediğim kişiye bunu e, linkini gönderebiliyorum. O da linke tıkladığında benim Voki'mi görebiliyor. Evet, bu şekilde. Kolay gelsin.